Java projenizde mail gönderme işlemini gerçekleştirmek için ilk öncelikle daha önceden projenize dahil ettiğiniz mail kütüphaneleri varsa onları kaldırın ve benim size verdiğim iki tane jar dosyası olacak. Onları ClassPath altına, Java Build Path sekmesinde kütüphaneler altındaki ClassPath altına dahil edin. Daha sonrasında ise GitHub üzerinde paylaşacağım bu kodu alın. Mail göndereceğiniz sınıfta önemli olan nokta, noktalardan birisi bu. Şu üç satırlık import işlemini gerçekleştirmeniz gerekiyor. GitHub'da paylaşacağım bu kodu, oradan direkt olarak ulaşabilirsiniz zaten ama yine de göstereyim. Buraya gönderenin mail adresini, alıcının mail adresini yazıyorsunuz. Ben kendi kendime deneme amaçlı mail göndereceğim. Bu şifre kısmına ise herkes kendi mail adresinin şifresini yazıyor. Bu çok yanlış bir yöntem. Güvenlik zafiyeti oluşturduğu sebebiyle bu artık geçersiz bir yöntem. Mail gönderebilmemiz için uygulama şifresi adı altında bir şifre oluşturacağız. Kendi mail adresimize ait. O şifreyi buraya yazacağız. Peki bu şifreyi nasıl oluşturuyoruz? İlk öncelikle mail hesabımızda iki aşamalı doğrulamayı açmamız gerekiyor. İki aşamalı doğrulamayı Google hesap ayarlarından açabilirsiniz. Açtıktan sonra e, şu şekilde göstereyim. Google hesabınızı yönetin deyin. Daha sonrasında ise burada güvenlik kısmına girin. Daha buraya bu güvenlik kısmında iki aşamalı doğrulamayı açabilirsiniz. Şu an buraya girmenize gerek yok. Buraya uygulama şifreleri şeklinde aratın ve uygulama şifreleri seçeneği geldi. Tıklayın. Burada benden doğrulamamı istiyor. Şifremi girerek doğrulama işlemini yapacağım. Doğrulama işlemini gerçekleştirdikten sonra karşımıza böyle bir sayfa açılıyor. Burada uygulama adına herhangi bir şey yazabiliriz. Uygulama üç yazıyorum ve oluştur butonuna tıklıyorum ve bana bir şifre veriyor. Bu şifreyi kaybetmemem gerekiyor çünkü tekrar erişemiyorum. Şifreyi aldım ve herhangi bir şekilde erişemiyorum gördüğünüz gibi. Buradaki şifre değişkeninin değer kısmına bu şifreyi yazıyorum ve uygulamamı çalıştırıp mail gönder butonuna tıkladığım zaman bana e, bu arada gönderdiğimiz mailin konusu yani başlığını buraya yazıyoruz. Zaten yorum satırlarıyla belirttim. İçeriğini ise bu satıra yazıyoruz. Kontrol edelim. E, mail gelmiş mi? Evet, mail başarılı bir şekilde gönderildi. Bu adımları uygulayarak mail gönderme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Önemli nokta burada iki aşamalı doğrulamayı açmak ve şifre kısmına o uygulama şifresini oluşturup girmek. Geriye kalan zaten kodlar aynı yapıda kullanacaksınız. Bu kodların direkt proje olarak bunu GitHub'da paylaşacağım. Kullanabilirsiniz.